Sıffin vakası, Hak Sözün vesikaları ve Kıssası Enbiya'da bu konu çok güzel izah ediliyor. Bir özet. Cemel vakası olduğu zaman Hazreti Muaviye Şam'da valiydi. Deve vakasına da hiç karışmadı. Şamlıların kanını bu işe bulaşmasını önledi. Cemel Harbi'nde Hazreti Ali galip geldi. Şamlıların da itaat etmesini içtihat etti. Hazreti Muaviye de içtihat ederek katillerin yakalanmasını ve cezalarının verilmesini istediğinden ikinci olarak Sıffin muharebesi yapıldı. Görülüyor ki Cemel ve Sıffin muharebelerinde hep Yahudi parmağı var. Siyonizmin idare ettiği bir melanet var. Yahudi İbn Sebe taraftarı fitneciler Şam ahalisini Hazreti Ali'ye karşı harekete geçirdiler. Hazreti Ali Şam üzerine yürümek gerektiği içtihadında bulundu ve ordu hazırladı. Bunu haber alan Hazreti Muaviye de ordu hazırladı. Şam'dan hareket ederek Fırat'ı geçti, öncü birliklerini ileri gönderdi. Bu öncü birlikleri Hicretin otuz altıncı yılı sonlarında Babil harabeleri yakınındaki Sıffin Ovası'nda karşılaştılar. Hazreti Ali, Hazreti Muaviye'ye biate çağırmak üzere elçiler gönderdi. Elçiler Hazreti Muaviye'ye Hazreti Ali'nin harbe başvurarak kan dökmek istemediğini ve bu sebeple ona biat etmesini bildirdiler. Fakat müsbet bir cevap alamadan geri döndüler. Elçilerin gelip gitmesi esnasında boşluktan istifade eden İbn Sebe Yahudisinin adamları iki tarafın ön saflarına geçerek mübareze, yani teke tek düello tarzında harp başlattılar. Küçük grupların çarpışmasıyla devam eden harp toplu hücum şekline döndü. Kısa zamanda da şiddetlendi. Müslümanlar birdenbire kendilerini harbin içinde buldular. Hazreti Ali'nin ordusu galibiyete gidiyordu. Her iki taraftan pek çok şehit verildi. Bir ara Hazreti Muaviye'nin ordusunda bulunan askerler daha fazla Müslüman kanı dökülmemesi için, sulh yolunun açılması için mızrakların ucuna mushaf takarak, yani Kur'an-ı Kerim sayfaları takarak kaldırdılar. İşlerinden birisi de Allah'ın kitabı sizinle aramızda hakemdir diye bağırdı. Hazreti durumu ihtiyatla karşıladı. Hazreti Muaviye taraftarlarından Amr İbni As Hazretleri, Hazreti Ali safında ise Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri hakem tayin edildi.
Tarihçilere göre iki ordunun verdiği kayıpların toplamı yetmiş bin kişi oldu. Bunun kırk beş bini Hazreti Muaviye'nin tarafında, yirmi beş bini ise Hazreti Ali'nin tarafındaydı. İki taraf aralarında hakem tayiniyle ilgili sözleşme yazdılar ve imzaladılar. Bu anlaşmayla binlerce Müslümanın kanının aktığı Sıffin Savaşı da sona ermiş oldu efendim. Fi emanillah.